Arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video daha da daha beraberiz. <coughs> Bugün sizlerle FIFA on beş Ultimate Team oynuyoruz. En son dördüncü lige çıkmıştık. Falcao Di Maria'ya verdi. Di Maria. Di Maria çok sert bir faul. Kart çıkacak mı? <coughs> Kart çıkmadı. Van Persie kullanacak. Van Persie. Persie vurdu. Kaleci Navas. Jesus Navas değil. Pardon. Hernandez. Thiago Silva aldı. Di Maria. Iniesta'ya. Iniesta. Falcao'ya. Falcao geçemedi oradan. Hazard'ı almıştım. <coughs> Hazard'ı aldım. Ondan sonra elli bin liralık bir paket açtım. Royce falan çıktı. Sattım onları. Şimdi Neuer'i alacağım. Daniel Alves. Daniel Alves. Verdi pasını Van Persie, Van Persie. Şimdi Falcao büyük bir hata yaptı orada. Şimdi Hernandez, Hernandez, Fabregas, Toni Kroos, Fernandes, Fernandes gole gidiyor. Fernandes, kaleci Weidenfeller. Weidenfeller çıkardı bu vuruşu. Toni Kroos. O da yılın oyuncusu seçilmişti. Yılın kadrosuna seçilmişti pardon. Thomas Müller. Thomas Müller gidiyor. Müller. Van Persie. Offside yok Van Persie. Kaleci Navas. Navas. Şimdi Iniesta kullandı. Iniesta Falcao'ya doğru. Falcao vurdu. Süper bir gol. Süper bir gol Falcao'dan. Radamel Falcao attı. Evet. Harika bir gol Falcao'dan. Şimdi Hernandez. Falcao'nun presi var. Jordi Alba sağ kanattan ilerliyor. İçeri doğru kat etti. Falcao'ya faul var. Golü atan isim Van Persie verdi şimdi pasını Hazard. Eden Hazard.
Toni Kroos müdahalesinde top taca gidiyor. Şimdi Filipe Luis. Filipe Luis çekti. Filipe Luis. Baktı kaleye. Geçemedi onu. Şimdi James Rodriguez. Iniesta. Iniesta verdi pasını Di Maria. Di Maria. Van Persie harika pas. Van Persie. Van Persie. Top ayağından açtı Navas. Evet. Rakip duraklatma menüsüne gitti. Ve şimdi Navas dikti topu. Hazard alabilecek mi? Hazard aldı da ama Juan Mata tecrübeli oyuncu. Toni Kroos ilerliyor. Hernandez geçemedi. Filipe Luis'i. Iniesta veremedi pasını Sergio Ramos. Müller. Şu an çok gecikmeli paslar veriliyor. Hernandez'e geçmeyen top Andres Iniesta. Iniesta. Hazard. Hazard ilerliyor. Hazard. Top tacı çıkıyor. Tacı kullanacak. Di Maria verdi Falcao'ya, Falcao. Falcao'nun önünde kalabilecek mi? Kalmadı top. Di Maria verdi pasını Filipe Luis. Filipe Luis tekrar Di Maria. İlk yarının son dakikalarına girdik. Jesse Rodriguez. Ve ilk yarı bitir bitiyor. İkinci yarıya gireceğiz. İkinci yarıya Falcao başladı. Van Persie şimdi Van Persie, Van Persie sağ kanattan ilerliyor. Jesse Rodriguez. Rodriguez. Şimdi süratini kullanıyor. Bir faul var ama hakem avantaja bıraktı. Hernandez. Hernandez sıyrıldı rakiplerinden. Iniesta. Iniesta kademede. Uf, süper bir pozisyonda ama kayma olmasaydı. Hey hey hey.
Top bizdeyken oyunu durduracağım. Thiago Silva'yı değiştireceğim çünkü sakatlandı. Filipe Luis. Hemen durduralım. Kadro. Defans kim var? Godin var. Şimdi Thiago Silva yerine Godin girdi. Radamel Falcao. Falcao. Van Persie. Di Maria'ya verdi. Di Maria. Yapma bunu. Iniesta şimdi. Eden Hazard. Thiago Silva. Oraya değil ya. Oraya değil ya. Filipe Luis. Çok kötü vurdu. Açıyı buldu ancak vuruş çok kötü. Top out'a gitti. Jesus Navas. Bugün kullanacak inşallah. Iniesta. Falcao. Falcao. iki bir gidiyor. Falcao kendisi gidiyor. Falcao vuramadı. Godin. Hernandez. Şimdi Juan Mata. Juan Mata. Jesse Rodriguez. Thomas Müller kademede. Şimdi Modric. Hernandez. Hernandez. Hop. Koş koş koş. Hazard. Di Maria'ya verdi. Di Maria. Hızını kullanabilecek mi? Fabregas hareketini yapamıyor. Şimdi gol mü? Golü yedik. Geç hadi be, geç geç. <clears throat> İşte bomboş ya. Uf. Nefret ediyorum bunlardan. Ya bırak da geçeyim işte be. Bırak geçeyim. Al işte. Kaleci. Allah'tan offside.
Ay ağzına. Koş hadi be. Ne yapıyorsun mübarek? Ay kayacağım ayağına, ayağına kayacağım şimdi. Ya onu at ya, onu at ya. Ağzına vuracağım birazdan ya. Al onu be, al onu. Al onu ya. Koş be koş, gerizekalı. Bir de gol ya. Heh. Falcao koş ya, koş ya, koş. Mal koş. Koş ayağını kayacağım ya. Ver kırmızı kartı. Heh, ver. Heh. Vur be vur. İşte berabere bitti. Öf. Ya oraya neden veriyorsun pasını? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.